Birinci, gözünüzü ondan alamazsınız. Sevdaya tutulmanın klasik belirtilerindendir bu. Sevdiğinizin gözlerinde kendinizi kaybedersiniz. Psikolojik danışman Mark Hexter'e göre bu, aşkın en bariz kanıtlarından biri. Hexter, dünyanızdaki en güzel ve en çekici kişi olduğunu düşündüğünüz birinin gözlerine neden bakmak istemeyesiniz ki, diyor. Mesele şu ki, sevdiğiniz birine baktığınızda gözünüze çarpan sadece dış görünümleri değildir. Ona baktığınızda birlikte geçireceğiniz bütün bir geleceği görebilir ya da en azından bunu hayal edebilirsiniz. Hexter, bir şey arıyorsunuzdur diyor. iki. Olağan aktivitelerinizden vazgeçersiniz. İlişki psikologu Madeline Mason Rowantree bu durumu şöyle açıklıyor. Biriyle zaman geçirmekten hoşlanıyorsanız, beyninizdeki ödül sistemi bu şekilde daha fazla zaman geçirmeyi istemenizi sağlayacak şekilde şevkinizi artırır. Onu yanınızda istemeye başlarsınız, diye de ekliyor. Ona yakın olmanın yollarını da düşünmeye başlayabilirsiniz. Ki bunlara aranızda yeni yeni filiz veren bağın güçlenmesini sağlar umuduyla onun ilgilendiği şeyleri yapmak da dahildir. Mesela, diyor Mason Rowantree, salsadan nefret ettiğiniz halde kendinizi sevdiğiniz kişi o kursta olmasa bile salsa kursuna yazılmış bulabilirsiniz çünkü böylece kendinizi ona daha yakın hissedersiniz. üç. İtici bir şey yapmasına aldırmazsınız. Hexter, aşkın, özellikle de yeni aşkın gücü ilkeldir diyor. Bu demek oluyor ki aşık olduğunuz kişi ister dağınıklık, ister tuvalet kapağını indirmemek olsun, itici olarak algılayabileceğiniz bir şey yaptığında önemsemezsiniz. Aslına bakarsanız bunun farkına bile varmayabilirsiniz. Hexter, aşk son derece güçlü olabilir ve sizi ketleyen her şeyden kurtulmakla ilişkilendirilebilir diye ekliyor. dört. Birlikteyken zaman uçup gider. Psikolojik danışman Daria Kus, birine aşıksanız onunla birlikteyken zamanın yüksek ihtimalle hızlı geçeceğini söylüyor. Genelde hoşlandığımız bir şey yaparken geçerlidir bu durum. Sevdiğiniz insanla vakit geçirmek de pek farklı değil. Kus, onunla birlikteyken akıştasınızdır. Dolayısıyla birlikte zaman geçirken saatin ilerlediğinin farkına varmazsınız diye ekliyor. Beşinci, o asla hata yapmaz. Hexter aşık olmanın gerçeklik algımızı biraz çarpıtabileceğinden bahsediyor. Hexter, birine sırılsıklam aşıksanız, onun kim olduğuna ve kendini nasıl sunduğuna dair algınızın bir parça gerçek dışı olması muhtemel diye ekliyor. Bu yüzden başka birisinin dediği veya yaptığı bir şeyi eleştirmeye yatkın olsanız, dahi eğer bunu söyleyen veya yapan kişi partnerinizse, onu bunun için sevebilirsiniz bile. Çünkü sizin gözünüzde asla hata yapmaz. Hexter, sandalet içine çorap giyse bile, onları bu kadar güzel yapan da bu değil mi, diye ekliyor.
altı. Alışılmadık derecede iyimser hissedersiniz. Mason Rowantree aşıkken hayatınızdaki geri kalan her şeyin de tuhaf şekilde harika görünebileceğini söylüyor. Görünürde hiçbir sebep yokken biraz daha enerjik hissedebilirsiniz diye de ekliyor. Partnerinizi düşündüğünüz, onunla birlikte ya da size onu anımsatan bir şeyler yaptığınız için aldığınız bütün o dopamin patlamalarının sonucu bu. yedi. Ona dokunup onu öpmek istersiniz, bu da epey bariz görünebilir. Fakat aşık olduğunuz kişiye dokunup onu öpmek istemenizin sebebi düşündüğünüzden çok daha derin. Aşık olduğunuz kişiye dokunduğunuzda aşk hormonu oksitosin salgılanır. Kus, bu mutlu olmanızı sağlar ve partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirir diyor. sekiz. Her zaman onu düşünürsünüz. Hexter, aşık olmak duygularımızı başka birine teslim etmek demektir diyor. Hexter bu teslimiyet halinde bir nevi o kişiyle birleştiğimizi ve zihnimizi tamamen onunla meşgul ettiğimizi söylüyor. Öyle ki bu meşguliyet onların düşüncelerimizi hakimiyet altına aldığı noktaya varıyor. Yine bunun sebebi kısmen seks esnasında beyinde salgılanan oksitosin. Hexter, bu duyguları, bilişi ve sosyal bağ kurmayı etkileyebilir diye ekliyor. dokuz. Onun mutluluğunu istersiniz. Hexter birine aşık olduğunuzda kendinizi normalden daha fedakar hissedebilirsiniz diyor. Fedakarlığın daha derin ve uzun süreli bir sevginin işareti olabileceğini açıklayan Hexter, bu